Evet arkadaşlar, e, şimdi de Atomik Alışkanlıkların dokuzuncu bölümündeyiz. E, bu defa e, alışkanlıkları biçimlendirmede aile ve arkadaşların rolü. E, başlayalım. bin dokuz yüz altmış beşte Laszlo Polgar adında Macar bir adam, Klara adında bir kadına bir dizi tuhaf mektup yazdı. Laszlo çok çalışmaya derinden inanan bir adamdı. Hatta inandığı tek şey buydu. Doğuştan gelen yetenek fikrini tamamen reddediyordu. Kasıtlı pratik ve iyi alışkanlıkların geliştirilmesiyle bir çocuğun istediği alanda dahi olabileceğini iddia ediyordu. Düsturu şuydu: İnsanlar daha dahi doğmaz, eğitim ve çalışmayla dahi olurlar. Laszlo bu fikre o kadar gönülden inanıyordu ki onu kendi çocukları üstünde denemek istedi. Clara'ya yazma nedeni de bu yolculukta ona eşlik etmeye istekli bir eşe ihtiyaç duymasıydı. Clara öğretmendi ve Laszlo kadar katı olmasa da, olmasa da, da iyi bir eğitimle herkesin becerilerini ilerletebileceğine inanıyordu. Laszlo <clears throat> satranç bu deney için uygun bir alan olacağına karar verdi ve çocuklarını satranç dehaları olarak yetiştirmek için bir plan hazırladı. Çocuklar o zamanlar Macaristan'da nadir görülen bir uygulamayla evde eğitileceklerdi. Ev satranç kitaplarıyla ve ünlü satranç oyuncularının resimleriyle dolu olacaktı. Çocuklar sürekli birbirleriyle oynayacaklar ve bulabildikleri en iyi turnuvalar, turnuvalarda yarışacaklardı. Aile çocukların karşı karşıya geldiği her rakibin turnuva geçmişini içeren titiz bir dosyalama sistemi kuracaktı. Hayatlarını satranca adayacaklardı. Laszlo Clara'yla başarılı bir şekilde flört etti ve birkaç yıl içinde Polgar ailesinin üç kızı oldu. Susan, Sofia, Sofia ve Judith. <clears throat> En büyükleri Susan satranç oynamaya dört yaşında başladı. altı ay içinde yetk- yetişkinleri yener olmuştu. Ortanca çocuk Sofia ondan da iyiydi. Ondan da iyiydi. on dört yaşında dünya şampiyonu ve birkaç sene sonra da büyük satranç ustası oldu.
En küçükleri Judith ise en iyileriydi. beş yaşında babasını yenebiliyordu. on iki yaşında dünyanın en iyi yüz satranç oyuncusu arasına giren en genç oyuncu oldu. Genç. on beş yaşını doldurduktan dört ay sonra tüm zamanların en genç büyük satranç ustası oldu. Rekorun bir önceki sahibi olan Bobby Fisk, Fischer e, den de gençti. Dünyanın bir numaralı kadın satranç <clears throat> oyuncusunun unvanını yirmi yedi sene elinde tuttu. Polgar kardeşlerin çocukluğu en hafif ifadeyle alışılmışın dışındaydı. Yine de onlara sorarsanız hayat tarzlarının cazip, hatta eğlenceli olduğunu iddia ederlerdi. Kız kardeşler röportajlarında çocukluklarından meşakkatliden çok eğlenceli olarak bahsediyorlardı. Satranç oynamayı seviyorlardı. Bir türlü duramıyorlardı. Bir keresinde Laszlo'nun Sofia Sofya'yı gece yarısı banyoda satranç oynarken bulduğu anlatılırdı. Babası onu yatağına dönmeye ikna etmek için Sofya, piyonları rahat bırak demişti. Sofya da şu cevabı vermişti. Baba, onlar beni rahat bırakmıyor. Polgar kardeşler satrancı her şeyin üstünde tutan, onları bu sebeple öven, ödüllendiren bir kültürün içinde büyüdüler. Onların dünyasında satranç saplantısı normaldi ve birazdan göreceğimiz gibi kültürünüzde normal olan alışkanlıklar bulacağınız en cazip davranışlar arasında yer alırlar. Sosyal normların baştan çıkarıcı çekimi. İnsan bir sürü bir sürü hayvandı. Ay, İnsan bir sürü hayvanıdır. İnsan bir sürü hayvanıdır. Uyum sağlamak, başkalarıyla bağ kurmak ve yaşıtlarımızın saygı ve onayını kazanmak isteriz. Bu tür meyiller hayatta kalmamız için gereklidir. Evrimsel tarihimizin büyük bir kısmında atalarımız kabileler halinde yaşa- yaşadı. Kabileden ayrılmak ya da daha kötüsü dışlanmak bir ölüm fermanıydı. Yalnız kurt ölür ama sürü hayatta kalır.
Yalnız kurt ölür ama sürü hayatta kalır. Bu arada başkalarıyla işbirliği ve bağ kuranlar daha güvende olmanın, çiftleşme fırsatlarının ve kaynaklara daha fazla erişimin keyfini sürdüler. Charles Darwin'in belirttiği gibi, belirttiği gibi insanlık tarihi boyunca işbirliği ve doğaçlama yapmayı en etkin şekilde öğrenenler baskın gelmişlerdir. Sonuç olarak en derin insan arzularından biri ait olmaktır ve bu kadim tercihin modern davranışımız üstünde güçlü bir etkisi vardır. İlk alışkanlıklarımızı seçmez, taklit seçmez, taklit, taklit ederiz. Arkadaşlarımız ve ailemiz, kilisemiz ya da okulumuz, cemaatimiz ya da genel olarak toplum tarafından dağıtılan senaryoya uyarız. Bu kültürlerin ve grupların her birinin kendine ait bir beklenti ve standart kalıpları vardır. Ne zaman evleneceğimize, evlenip evlenmeyeceğimize, kaç çocuk sahibi olacağımıza, hangi tatilleri kutlayacağımıza, çocuğumuzun doğum günü partisine ne kadar para harcayacağımıza varana dek. Pek çok açıdan bu sosyal normlar her gün davranışlarınızı yönlendiren görünmez kurallardır. Zihninizin en tepesinde olmasalar da her zaman aklınızın bir köşesinde yer alırlar. Kültürünüzün alışkanlıklarına alışkanlıklarına düşünmeden, onları sorgulamadan ve bazen hatırlamadan uyarsınız. Fransız filozof Michel de Montaigne'nin yazdığı gibi, toplumun hayatta, hayata dair adet ve pratikleri bizi de yanında sürükler. Bu kitaba not ediyor. Bu kitapta bu kitaba bir taht oyunları göndermesi sıkıştırılabildiğim için çok mutluyum. Çoğu zaman gruba ayak uydurmak yük gibi gelebil- gelmez. Yük gibi gelmez. Herkes ait olmak ister. Sizi satranç becerileriniz için ödüllendiren bir ailede büyürseniz satranç, satranç oynamak size çok cazip gelir. Herkesin pahalı takım elbiseler giydiği bir işte çalışıyorsanız siz de takım elbisenize çok para yatırmaya meyilli olursunuz. Bütün arkadaşlarınızın başka, kim, başka kimsenin anlamadığı ortak bir esprisi varsa ya Ya da yeni bir ifade kullanıyorlarsa anladığınızı bilsinler diye siz de aynısını yapmak istersiniz. Davranışlar uyum sağlamamıza yardım ettikleri zaman çekici gelir. Özellikle üç grubun alışkanlıklarını taklit ederiz. Yakın olan, yani bir yakın olan, iki çok olan, üç güçlü olan. Her grup iki davranış değişikliği yasasından faydalanmamız ve alışkanlıklarımızı daha cazip kılmamız için fırsat sunar. bir. Yakın olanı taklit etmek. Yakınlığın <clears throat> davranışımız üstünde çok güçlü bir etkisi var. Bu altı bölümde ele aldığımız gibi fiziksel ortam için geçerli olduğu kadar sosyal ortam için de geçerli. Alışkanlıkları etrafımızdaki insanlardan kaparız. Ebeveynlerimizin tartışmaları ele alma şeklini, yaşıtlarımızın birbirleriyle flört etme şeklini, çalışma arkadaşlarımızın sonuca ulaşma şeklini kopyalarız. Arkadaş, arkadaşlarınız ot iç, içtiği zaman onu siz de denersiniz. Eşiniz yatmadan önce kapının kilitle, kilitli olduğunu iki kez kontrol ettiğinde siz de aynı alışkanlığı alırsınız. Etrafımdakilerin e, alışkanlıklarını farkına varmadan tekrar ettiğimi sıklıkla görüyorum. Sohbet sırasında otomatik olarak karşımdakinin duruşunu takınıyorum. Üniversitedeyken oda arkadaşlarım gibi konuşmaya başlamıştım. Başka ülkelere seyahat ederken kendime buna bir son vermeyi hatırlamama rağmen bilinçsiz bir şekilde yerel aksanı taklit ediyordum. Genel kural olarak birine ne kadar yakınsak davranışlarını, davranışlarından bazılarını tekrarlama olasılığımız da o kadar artıyor. Çığır açan bir çalışmada on iki bin kişi otuz iki yıl boyunca takip edildi ve insanın obez olma ihtimalinin obez bir arkadaşı olması halinde yüzde elli arttığı saptandı. Bunun tam tersi de geçerli. Bir diğer çalışma ilişkisi olan bir kilo verdiğinde her üç vakadan birinde partnerin de zayıfladığını ortaya koydu. Arkadaşlarımız ve ailemiz bize bizi kendi yönlerine çeken bir tür görünmez çevre baskısı uygularlar. Elbette çevre baskısı sadece kötü etki, etki, etkilerle çevrili olduğunuzda kötüdür. Astronot Mike Massimino M I T'de lisans öğrencisiyken küçük robotik dersi almıştı. Sınıftaki on kişiden dördü astronot oldu. Hedefi uzaya gitmek olan insanlar için o sınıftan daha iyi bir kültür düşünülemezdi. Benzer şekilde başka bir çalışma on bir ya da on iki yaşındayken en yakın arkadaşınızın I Q'su ne kadar yüksekse on beş yaşında doğal zeka seviyelerinin kontrol edildiği deneylerden sonra bile I Q'nuzun o kadar yüksek olacağını gösterdi. <clears throat> Demek etrafımızdakilerin özellik ve pratiklerini kaparız. Daha iyi alışkanlıklar inşa etmek için yapabileceğiniz en etkili şeylerden biri arzulanan davranışın normal davranış olduğu bir kültüre katılmaktır. Yeni alışkanlıklar başkalarını onları her gün yaparken gördüğünüzde siz de erişebilir görünür. Size de erişe, erişebilir görünür. Caz, caz severlerle çevriliyseniz her gün caz dinlemenin makul olduğuna inanmanız daha olasıdır. Kültürünüz neyin normal olduğu konusunda beklentinizi belirler. Etrafınızı siz, etrafınızı sizde olmasını istediğiniz alışkanlıklara sahip olan insanlarla çevreleyin. Bir, birlikte yükselirsiniz. Yükselirsiniz. Hedeflerinizi daha da cazip kılmak için bu stratejiyi bir seviye daha yukarıya taşıyabilirsiniz. bir. Arzulanan davranışınızın normal davranış olduğu ve <clears throat> iki. Grupla zaten ortak bir noktanızın olduğu bir kültüre katılın. New Yorklu bir girişimci olan Steve Cambin, ineklerin, uyumsuzların ve mutantların kilo vermesine, güçlenmesine ve daha sağlıklı olmasına yardımcı olan Nerd inek yani Fitness adında bir şirketi var. Müşterileri video oyunlarını sevenlerden, film fan, fanatiklerinden ve forma girmek isteyen sıradan insanlardan oluşuyor. Pek çok insan spor salonuna ilk kez gittiklerinde ya da diyetlerini değiştirmek istediklerinde kendilerini ortama aykırı hisseder ama grubun diğer üyeleriyle bir şekilde benzerlikleriniz varsa, ortak yıldız savaşları sevginiz gibi mesela, değişim daha cazip görünür. Çünkü bu sizin gibi insanların zaten yaptığı bir şey gibi gelir.
Hiçbir şey motivasyonu kabileye ait olmaktan daha fazla sürdüremez. Kabileye ait olmak kişisel bir arayışı ortak bir arayışa çevirir. Daha önce yan, yalnızdınız. Kimliğiniz tekildi. Bir okuyucusunuz, bir müzisyensiniz, bir sporcusunuz. Bu kitap kulübüne ya da müzik grubuna veya bisiklet grubuna katıldığınız zaman kimliğin, kimliğiniz etrafınızdakilere bağlanır. Büyüme ve değişim artık bireysel bir arayış olmaktan çıkar. Biz okuyucuyuz, biz müzisyeniz, biz bisikletçiyiz. Paylaşılan kimlik kişisel kimliğinizi pekiştirmeye başlar. Hedefe ulaştıktan sonra grubun bir parçası olarak kalmanın alışkanlıklarınızı sürdürmek açısından hayati önem taşımasının nedeni budur. Yeni bir kimliği iyice oturtan ve davranışların uzun vadede sürmesini sağlayan dostluk ve toplumdur. iki. Çok alanı taklit etmek. bin dokuz yüz ellilerde psikolog Solomon A S C H bunun bugün her yıl sayısız lisans öğrencisine öğretilen bir dizi deney gerçekleştirdi. Her deneyin başlangıcında denek bir gruba yabancıya bir grup yabancıyla birlikte bir odaya alındı. Denek diğer katılımcıların araştırmacı tarafından yerleştirilmiş ve belli sorulara önceden veril-, belirlenmiş cevaplar vermeleri tembihlenmiş aktörler olduğundan habersizdi. Gruba önce üstünde tek bir çizgisi olan bir kart, daha sonra da üstünde bir çiz-, bir dizi çizgisi olan ikinci bir kart gösterildi. Her katılım, katılımcıdan ikinci kartta uzunluğu birinci karttaki çizgiye benzeyen çizgi seçmeleri istendi. Çok basit bir görevdi bu. Deneyde kullanılan iki kartın bir örne-, örneğini aşağıda görebilirsiniz. Sosyal normlara uymak. Burada e, demek e, böyle düz çizgi gösteriyor. A e, küçük çizgi, B en büyüğü, C ise A'dan biraz büyük.
Bu görsel Solomon Asch'nin sosyal uyum deneylerinde kullanılan iki kartın bir temsilidir. Birinci karttaki soldaki çizginin yani en yani tek çizgidir. Çizginin uzunluğu bariz bir şekilde C çizgisiyle aynıdır. Ama bir grup aktör farklı bir uzunluk olduğunu iddia edince araştırma denekleri genellikle kendi gözlerine inanmak yerine fikir değiştirip kalabalığa uyarlar. <clears throat> Deney her zaman aynı şekilde başlıyordu. Önce herkesin doğru çizgi üstünde hemfikir olduğu birkaç kolay deneme yapılıyordu. Birkaç turun sonunda katılımcılara cevabın en az öncekiler kadar bariz olduğu bir test yapılıyordu ve bu kez farklı olarak odadaki aktörler kasten yanlış bir cevap veriyordu. Örneğin şekil ondaki karşılaştırmaya A cevabını veriyorlardı. Açıkça farklı olmalarına rağmen herkes çizgilerin aynı olduğunda hemfikir oluyordu. Hilenin farkında olmayan denek hemen şaşkınlığa kapılıyordu. Gözleri kocaman açılıyordu. Gergin bir şekilde gülüyordu. Diğer katılımcıların tepkilerini tekrar kontrol ediyordu. Genel gerginliği katılımcılar peş peşe aynı yanlış cevabı verdikçe e, artıyordu. Çok geçmeden denek kendi gözlerinden şüphe etmeye başlıyordu. En sonunda da içten içe yanlış olduğunu bildiği cevabı veriyordu. A S C H bu deneyi defalarca ve çok farklı şekillerde yaptı. Aktör sayısı arttıkça deneklerin uyumunun da arttığını tespit etti. Sadece denek bir aktör daha olduğunda kişinin tercihi etkilenmiyordu. Budalanın, budalanın tekiyle aynı odada olduğunu varsayıyordu. Odada iki aktör olduğu zaman etki yine az oluyordu. Ancak sayı üç, dört ya da sekiz aktöre çıktığı zaman deneyin şüpheye düşme ihtimali artıyordu. Deneyin sonunda cevap bariz bir şekilde yanlış olmasına rağmen deneklerin Neredeyse yüzde yetmiş beşi grubun cevabına katılıyordu. Nasıl davranacağımızı bilmediğimiz zamanlarda davranışımıza rehberlik etmesi için gruba bakarız. Sürekli etrafımızı tarar ve diğer herkes ne yapıyor diye merak, merak ederiz. Amazon, Yelp, Yelp ya da TripAdvisor'da yorumları kontrol ederiz çünkü en iyi satın alma, yeme ve seyahat alışkanlıklarını taklit etmek isteriz. Bu genelde akıllıca bir stratejidir. Sayısal kanıtları da vardır. Ancak bir dezavantajı da olabilir. Kabilenin normal davranışı genellikle bireyin arzulanan davranışına hakim gelir. <clears throat> Örneğin bir çalışma bir şempanzenin bir grubun parçası olarak kabuklu yemiş kırmayı etkin bir şekilde öğrendiğini ancak daha sonra daha az etkili bir strateji kullanan yeni bir gruba aktarıldığında diğer şempanz, şempanzelere uyum sağlamak için daha üstün kırma yöntemini kullanmaktan kaçındığını ortaya koydu. İnsanlar da böyledir. Grubun normlarına uymak için muazzam bir iç baskı vardır. Kabul edilmenin ödülü genellikle bir tartışmada haklı çıkmanın, akıllı görünmenin ya da gerçeği bulmanın ödül, ödülünden daha büyüktür. Çoğu zaman tek başımıza haklı olmaktansa grupla birlikte yanılmayı yeğleriz. İnsan zihni diğerleriyle nasıl anlaşacağını bilir. Diğerleriyle anlaşmak ister. Bu bizim doğal durumumuzdur. Bunu aşabiliriz. Bunu aşabilirsiniz. Gruba yok saymaya, saymayı ya da başka insanların düşündüklerine aldırmaya son vermeyi seçebilirsiniz. Ama kolay değildir. Kültürünüzün özüne karşı durmak ekstra çabalamayı gerektirir. Alışkanlıklarınızı değiştirmek kabileye kafa tutmak anlamına geldiğinde değişim cazip olmaktan çıkar. Alışkanlıklarınızı değiştirmek kabileye uyum sağlamak anlamına geldiğinde ise değişim çok caziptir. üç. Güçlü olanı taklit etmek. Güçlü olanı taklit etmek. Dünyanın her yerinde insanlar gücün, prestijin ve statünün peşine düşer. Ceketlerimizde rozetler ve madalyalar isteriz. Ünvanlarımızın arasında başkan ya ortak yer alsın isteriz. Kabul edilmek, tanınmak, övülmek isteriz. Bu eğilim gözümüze boş görünebilir ama toplamda akıllıca bir hamledir. Tarih boyunca daha fazla güce ve statüye sahip insanlar daha fazla kaynağa, kaynağa da sahip olmuşlar. Hayatta kalma konusunda daha az endişe duymuşlar ve daha cazip bir eşler ol- olmuşlardır. Bize saygı, onayı, bize saygı, onay, hayranlık ve statü kazandıran davranışlara çekiliriz. Spor salonunda kas geliştirebilen kişi, en zor akorları çalabilen müzisyen ya da en başarılı çocuklara sahip ebeveyn olmak isteriz çünkü bu tür şeyler bizi kalabalıktan ayırır. Çevremizdekilere uyum sağladıktan sonra öne çıkmanın yollarını aramaya başlarız. Çok etkili insanların alışkanlıklarını bu kadar önemsememizin nedeni budur. Başarılı insanların davranışlarını kopyalamak isteriz çünkü kendimiz de başarıyı arzularız. Günlük alışkanlıklarımızın çoğu hayranlık duyduğumuz insanlık, insanların kilerin taklit, taklididir. İnsanlarınkilerinin kerin taklididir. Sektörünüzdeki en başarılı şirketlerin pazarlama stratejilerini kopyalarsınız. Favori, favo, favori fırınınızın tariflerini uygularsınız. En sevdiğiniz yazarın hikaye anlatma stratejilerini ödünç alırsınız. Patronunuzun işletim tarzını taklit edersiniz. Gıpta ettiğimiz insanları taklit ederiz. Yüksek statü sahibi insanlar başkalarının onayının, saygısının ve övgüsünün keyfini sürer. Bu bir davranış bize onay, saygı ve övgü kazandırıyorsa onu cazip bulacağımız anlamına gelir. Ayrıca statümüzü düşürecek davranışlardan kaçınma konusunda motiveyizdir. Çalı çitlerimizi budar ve çimlerimizi biçeriz çünkü mahallenin pasaklısı olmak istemeyiz. Annemiz ziyarete gelince annemiz. Evi temizleriz çünkü yargılanmak istemeyiz. Sürekli olarak başkaları benim hakkımda ne düşünecek diye merak eder ve davranışımızı cevabı, cevaba göre değiştiririz. Bu bölümün başında bahsi geçen satranç dehaları Polgar, Polgar kardeşler, sosyal etkilerin davranışlarımız üstünde bırakabileceği güçlü ve kalıcı etkinin bir kanıtı. Kardeşler her gün saatlerce satranç pratiği yaptılar ve bu hatırı sayılır çabayı onlarca yıl sürdürdüler. Ancak bu alışkanlıklar ve davranışlar cazible, cazibelerini kısmen kültürleri tarafından değer gördükleri için korudu. Kız kardeşlerin çabalarını sürdürmek için ebeveynlerinin övgüsünden büyük usta olmak gibi farklı statü işaretlerine erişmeye kadar pek çok nedenleri vardı. Bölüm özeti. Bize hangi davranışların cazip geleceğini içinde yaşadığımız kültür belirler. Kültürümüz tarafından övülen ve onaylanan alışkanlıkları benimsemeye meyilliyizdir. Çünkü uyum sağlamak ve kabileye ait olmak için çok güçlü bir arzu duyarız. Üç sosyal grubun alışkanlıklarını taklit etmeye meyilliyizdir. Yakın olan aile ve arkadaşlar, çok olan kabile ve güçlü olan statü ve prestij sahipleri. Daha iyi alışkanlıklar inşa etmek için yapabileceğiniz en etkili şeylerden biri bir arzu olunan, arzulanan davranışın normal bir davranış olduğu ve iki grupla ortak bir noktanızın olduğu bir kültüre katılmaktır. Kabilenin normal davranışı genellikle bireyin arzulanan davranışına baskın çıkar. Çoğu zaman tek başımıza haklı olmaktansa grupla birlikte yanılmayı yeğleriz, yeğleriz. Bir davranış bize onay, saygı ve övgü kazandırıyor, kazandırabiliyorsa onu cazip buluruz. Bu kadar arkadaşlar. dokuzuncu bölümü bitirdik. Gelen e, videoda onuncu bölüm okuyacağız. E, herkese teşekkürler. Hoşça kalın.